Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Sizlere bu videomuzda SUR tatil evleri hangi aracı kurumdan kaç lot talep geldi, kaç kişi başvuru yaptı, hangi aracı kurumdan kaç kişi başvuru yaptı, onunla alakalı bir video çekmek istedim. Ve bu videomuzda da sizlere kaç lot düşer bunun tahminini yapacağız. Şöyle sizlere aracı kurumlardan gelen tahminleri sırasıyla bakalım arkadaşlar. Burgan Yatırım'dan kaç kişi başvuru yapmış? Burgan Yatırım'ından 6391 kişi başvuru yapmış gördüğünüz gibi. Tabi Burgan Yatırım diğer aracı kurumlara nazaran biraz daha küçük bir banka olduğu için tabii ki onun da ona göre müşteri sayısı biraz az. A1 Kapital Menkul Değerler'den şuradan gördüğünüz gibi 15.736 kişi başvuru yapmış. Bunu da saat 16.45'te aldık arkadaşlar. Yani halka arzın bitmesine 15 dakika önce aldık. 15.736. Yine Osmanlı Yatırım Menkul Değerler. Bunu da 16.48'de aldık. Osmanlı Yatırım'dan SUR tatil evlerine 29.423 kişi başvuru yapmış. Böyle diğer bir aracı kurum olan Info Yatırım'dan bunu da 16.57 1 dakika kala aldık arkadaşlar. 33.417 kişi başvuru yapmış Info Yatırım'dan. Yine Halkbank, bunu tabi yukarıdan aşağıya en azdan en çoğa doğru gidiyorum arkadaşlar. Halk Bankası'ndan SUR tatil evlerine başvuru yapan katılımcı sayısı, yatırımcı sayısı 65.993 kişi gördüğünüz gibi. Yine OYAK'a bakalım. OYAK'tan SUR tatil evlerine yapan başvuru sayısı 72.626 kişi başvuru yapmış arkadaşlar. Yine Garanti Bankası'na bakalım. Garanti Bankası'na biraz erken aldık ama ona göre oranlayacağız onu da. Garanti Bankası'ndan şurada görünüyor. SUR tatil evleri şurada gördüğünüz gibi 607.470 kişi başvuru yapmış. Normalde Garanti Bankası 700, 800, 900 bin kişi oluyor. Hatta bazı halka arzlarda 1 milyonun üzerine bile çıktığı oluyordu. Ve gelelim en büyük son iki başvurularda. Burada Vakıflar Bankası 1.080.683 kişi görünüyor ama Vakıflar Bankası'nda başvuru numarası 500 binle başladığı için biz bunu elimine ettik. 500 bini elimine ediyoruz. Ona göre de 500 binle çıkartacağız bu sonuçtan.
Son olarak da Ziraat Bankası. Ziraat Bankası'ndan Sur tatil evlerine 530.163 kişi başvuru yapmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi biz bunları topladık alt alta. Şöyle Burgan'dan 6391, 29.000 hepsini şöyle alt alta topladığımızda toplam kaç kişi katılmış derseniz, yani bizim topladığımız kişi sayısı 1.940.902 kişi katılım sağlamış. Peki aynı aracı kurumlardan aynı saatler arasında aldığımız Mega Metal başvuru sayısı kaçtı? Mega Metal'e Sur tatil evlerinden biraz daha az yatırımcı başvuru yapmıştı. Mega Metal'e 1.845.895 kişi başvuru yapmıştı. Bizim aldığımız şuradaki yatırımcı sayısına göre arkadaşlar. Tabii biz Mega Metal için de bir talep numarasıyla aynı şekilde bir video çekecektik ama A1 Kapital dün akşam sonuçları açıkladığı için bunu çekemedik. Yani şöyle bir oranladığımız zaman mesela Mega Metal'e 1.845.000 bulduk biz. Mega Metal'in başvuru sayıları 1.845.000 şuranın toplamı. Peki 1.845.000'de kaç kişi katılmıştı? Bireysel taraftan 3.868.000 kişi katılmıştı. Yani 1.800.000 benim talep numaram. 1.845.000'e 3.8 milyon kişi denk geliyorsa bunu buna oranlıyorum. 1.941.000'e kaç kişi denk gelir dediğimizde 4.070.000 kişi denk gelmektedir arkadaşlar. Biz bunu daha önceden de farklı şekilde oranlıyorduk. Yine aynı şekilde neredeyse birebir nokta atışı sayıyı buluyorduk. Yani bireysel taraftan arkadaşlar 4.070.000 kişi başvuru olmasını bekliyoruz. Sur tatil evlerine de. 36 milyon lot bireysel yatırımcılara dağıtılacaktı. 36 milyon lotu biz 4 milyon 70 bine böldüğümüzde yaklaşık 8-9 lot dağıtılmasını bekliyoruz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık olarak Sur tatil evlerinden bireysel yatırımcılara 8 ya da 9 lot dağıtmasını bekliyoruz. Evet, sizlere bu şekilde videolar çekiyoruz. Yani bireysel yatırımcılar için faydalı olduğunu düşündüğümüz içerikler üretiyoruz. Farklı videolar çekmeye çalışıyoruz. Sizlerden istediğimiz sadece bizleri takip edip videomuzu beğenmeniz bizim için yeterli. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi, iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.